Mahmut bu ne Mahmut?
Bu ne oğlum? Vurayım mı? Vurayım mı? Vurayım mı?
Vurma sakın vurma, sakın vurma, dur. Vurma vurma, sakın vurma. Bin çabuk, bin bin bin. Cesur cesur. Furkan'ı al, Şerif Karakolu'na gidin siz. Biz hemen şu helikopteri takip ediyoruz.
Tamam abi.
Telsizinizi açık tutun. Tamam mı?
Tamamdır.
Motorla gitseydik daha iyi olmaz mıydı?
Mahmut helikopter gidiyor. Motorla gidelim, vazgeçtim. Evet mantıklı. Atla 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 atla. Nereye gidiyor bu ya?
Furkan Furkan aşağıya gel.
Geliyor tamam.
Bunlar kim lan? Bu helikopteri...
Görebiliyor musun? Ya görüyor, tamam.
Evet yukarıda.
Oğlum bunlar kim?
Helikopteri olan biri var mıydı ya?
Askeri helikopter mi bu?
Sanmıyorum. Gösterme kendini, gösterme kendini.
Göstermiyorum göstermiyorum. Görmez o burayı. İnşallah deniz üstünden falan gitmezler.
Giderlerse buluruz bir çaresini ya.
Görebiliyor musun şu an? Görüşte mi? Tam görüşümüzde, tamam.
Bakayım. Evet.
Oğlum bu...
Motora bir şey olmuş ya.
Evet fark ettim fark ettim. Oğlum bizi dolandırıyor bok bok ya. Görüşümüzü kaybedeceğiz gibi hissediyorum. İnşallah kaybetmeyiz. Motor hızlı git motor.
Etmeyiz etmeyiz.
105 basıyor Mahmut ya. Ne oldu oğlum bu motora? Eğlen meğlen bir şey yapam. Hızlı gitsin. Aha yakaladım yakaladım. Tamam Mahmut. Tam altındayız şu an.
Nerede ben hala?
Umarım görmedi. Görse muhtemelen bir şey yapardı ya. Oğlum silah milah sıkıyor lan bu.
O Omar'ın adamlarından mı yoksa onlar da mal ya. Silah sıkıp duruyor.
Sanmıyorum. Doğru da sanmıyorum.
Saklan bir yere saklan, dönüyor lan dönüyor.
Lan lan lan. Ananı avradını.
Aa, oğlum.
Ay, ayağım kırıldı, ananı avradını. Sen tabi rahatsın. Can simidi gibi bana tosluyorsun. Mahmut.
<laughs> Karın boşluğuma geldi acıyor.
Allah Allah. <laughs> Kaburgam acıyor benim de. Götüme kaçtın. Tövbe tövbe. Oğlum bu nereye gidiyor? Ya hayır ya.
Lütfen o yola girmesin.
Şehre mi gidiyor?
O yola girmesin. O yola biz giremeyiz. Motorlu. Girecek. Yapacak bir şey yok. Biz de gireceğiz hadi. Bu tarıyor mu bölgeleri? Ne yapıyor şu an? Yavaş gidiyor baksana.
Bence bir araştırma falan mı yapıyorlar?
Yavaşladı burayı.
Ne yapıyorlar?
Yavaşladı burada bak.
Telsiz, telsiz deneme, telsiz, telsiz, ses geliyor.
Dikkatli geç bak.
Evet evet.
Hayri senin telsiz açık kalmış, götüme girdin falan dedim de yani mevzu yok değil mi?
Yok bir şey yok. Siz sıkıntı yok.
Tamam iyi.
Şu tersi kapatıver be.
Abi iyi misiniz?
Mahmut.
Kapattım kapattım.
Biz iyiyiz. Ananı avradım. Lan helikopter nerede göremiyorum. Aha burada. Yavaş yavaş gidiyor. Biz de yavaş gidelim de yakalanmayalım şuna. Acaba... Aa iniyor la bu.
İniyor mu?
Lan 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 dur dur iniyor bunlar. Bizim motora bir şey olmuş harbi. Mahmut diyeyim ben.
Evet bunu bir bakım yapalım.
Değişik değişik sesler geliyor. Evet evet. İndi indi.
Bas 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 bas.
Bastım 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 dur.
Yöne.
Dur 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 dur.
Buralar da çok tehlikeli ha.
İniyorlar iniyorlar. Lan Mahmut bu ne?
Bunlar ne lan?
Asker mi bunlar?
Sanırım biyolojik asker olabilir mi?
Üstünde bir şey yazıyor.
Vuralım mı la bunları uzaktan?
Nero yazıyor üstünde. Ne bunlar oğlum?
Uzaktan vuralım mı?
Vurmayalım oğlum. Niye vuruyoruz? Dur bir izleyelim.
Ne olduğunu anlarız. Helikopteri alırız.
Öyle kolay olsa. Bunlar bu kadar teçhizatlıysa emin ol bunların bir devamı da vardır partisi. Hem ne yaptıklarını anlayalım. Öldürsek anlayamayız ki helikopterle aldığımızda oluruz. Eğer asker helikopteriyse...
O kim? Ortadaki kim? Ortadaki kim?
Bu ne oğlum? İçeri giriyorlar.
Ben yakınlaşacağım.
Ora nere? Mahmut bin bin. Motora bin. Üst taraftan bakacağız.
Yakınlaşmamız lazım. Dur. Yürüyerek yakınlaşmamız lazım.
Yok yok motorla arka taraftan yakınlaşacağız. Bin.
Gel gel.
Neredesin?
Buradayım. Motor çok ses yapar. Çok belli eder.
Tamam tamam sen bin ben halledeceğim. Silah sıkıyorlar oğlum bunlar. Neredesin sen? Bin. Atla. Bismillah.
Allah! Lan oğlum dur.
Dur bu buradan çıkmayacak bekle. Motor zaten bozuktu. İyice bozuldu. Anasını avradını. Hadi. Hadi aslanım benim hadi lan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Helal lan sana. Oha.
Ne oluyor oğlum?
Patlayıcı attılar. Oğlum bu silah sesleri.
Oğlum bunlar ne?
Sıkıyorlar. Oğlum bir sürü zombi var lan.
Evet.
Zombileri öldürüyorlar. Gel aşağı inmemiz lazım. Yakınlaşmamız lazım bunlara. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bunu göremezler burayı. Lan burada ateş yanıyor. Mahmut.
Biri mi yaşıyor burada lan?
Yerdeki virüslere dikkat edin.
Konuşuyor konuşuyor, bağırıyor.
Gel gel gel. Göremez onlar. Göremez. Gel.
Tamam geldim.
Otur şuraya. Heh. Çok yakınlaşma. Burası iyi.
Tamam.
Hedef burada olabilir. Dikkatli olun.
Tamam.
Hedef mi?
Ne diyor oğlum bu? Lan! Bir şey var. Lan bu nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Mahmut? Bu nasıl zombi?
Ne oğlum?
Arkamızda, arkamızda.
Lan!
Hedef yere düşürün, öldürmeyin.
Lan! Lan!
Oğlum ne oluyor orada?
Lan ne oluyor? Lan ne yapıyor bu zombi? Vurma falan diyor. Oh lan adamı yedi.
Oğlum.
Mahmut.
Virüslüyü öldür.
Virüslü diyor. Ne yapıyorlar oğlum bunlar?
Bu yeni bir tür olmalı. Çok hızlı.
Fotoğraflarını çek. Üste geri dönelim.
Üstüyor Mahmut.
Kim oğlum bunlar?
Isırılmış bu.
Dur dur dur. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Ben de ben de.
Böyle bir zayıfa ihtiyacımız yok.
Vuralım mı?
Dur dur. Vurma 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 dur.
Vuralım mı?
Fotoğraflarını çektin mi?
Oğlum adama bak, bu adam sence ölür mü sıksak?
Fotoğrafları çek. Tamamdır.
Üstündekine bak.
Silahını orada bıraktık. Ne yapalım?
Silahını al.
Dönüyor dönüyor dönüyor
Dönüyor
Cesedini yak.
dönüyor dönüyor dönüyor.
dönüyor dönüyor.
Aa!
Aa! Bunu öldürelim mi?
Tamamdır.
Öldürme sakın öldürme. Üstlerindeki zırhı görmüyor musun?
Bunları yakalım bence. Bunu imha edelim.
Gerek yok.
Tamam.
Daha çok belli ederiz burayı.
Oğlum gidiyorlar. Mahmut.
Elimdeki kameradan baktım.
Buraya bakıyor buraya bakıyor.
Bir sürü geliyor olabilir buraya. Silah seslerine gelebilirler virüsler.
Lan sürü geliyor diyor.
Hızlıca gidelim.
Koşalım gidelim hemen.
Gidiyorlar.
Gel gel gel. Bize bize bize. Gel.
Dur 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 dur.
Buraya bakalım gel gel.
Dur.
Lan sürünüyor mu?
Lan! Dur sıkma sıkma sakın sıkma. Sıkma, silah sesine gelirler inerler geri. Bıçak var mı yanında? Bıçak var mı yanında?
Var.
Helikopter kalkıyor, eğil eğil.
Tamam tamam rahat ol.
Ha kalkıyor kanka, diriliyor. Mahmut bir şey yap la çabuk.
Vurayım mı kafasına? Vurayım mı kafasına?
Vur vur çabuk vur. Çabuk vur kafasına. Vur vur. Heh.
Amına.
Tamam.
Amına. Öldü.
Emin misin? Bak az önce de adamlar 3 şar gittiler. Mahmut.
Eminim eminim.
Mahmut sürü geliyor falan diyorlardı oğlum. Bir şu adamlara bakalım gel.
Ne yapsak? Silah mı? Silah dedi. Silahı bıraktı.
Nerede bunun silahı?
Bekle dur.
Lan burada bir şey var Mahmut.
Dur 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 dur.
Ne oldu?
Buldum. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu.
Lan! Oğlum sapasağlam lan bu. Mahmut.
Bunlar ne ya?
Mermisi yok ama.
Burada telsiz var.
Telsiz mi var?
Aynen.
Bekle bakayım dur. Aa bu adamların telsizi. Kanal kaça bağlı?
Benim.
281'e bağlı bu. Bunların telsiz kanalı herhalde. Al telsiz al telsiz dinle. Bu sende dursun. Bir şey konuşurlarsa hemen dinleyelim tamam mı? Ne olduklarını öğreniriz.
Tamam. Ama buradan çıkmamız lazım. Burası aşırı leş kokuyor. Bize de bir şey olur.
Leş kokuyor onu bunu geçtim. Sürü gelecek buraya zaten az sonra bir de. Anasını satayım kül. Bomba attılar ya kül olmuş ölüler. İğrenç.
Telsiz ses ses. Efendim, virüslü ve bir adamımızı kaybettik. Virüslü imha ettik. Geliyoruz.
Mı?
Duydum duydum.
Anlaşıldı. Üste geri dönüş yapın.
Tamam devam et. Bir daha konuşurlarsa dinleriz zaten. Nerede lan bu motor? Aha burada lan burada burada gel gel tamam. Çimenin içinde kalmış yazık yalım. Allah. Tamam indik Mahmut. Buradan döneceğiz gideceğiz yapacak bir şey yok. Ne olabilir ki bunlar? Askeriye desen pek değil gibiydi ama.
Bilmiyorum. Bence askeriyenin bir biyolojik bölümü olabilir.
Aa bak o da olabilir. Doğru onu düşünmedim aklıma gelmedi. Çok mantıklı. Eğer öyleyse bayağı sıkıntı. Buralara bile geldilerse.
Niye sıkıntı olsun ki? Bunlar devletse devlet de bize sahip çıkmak zorunda.
Ya kanka dev hükümet yıkıldı. Askerler kendi başına hükümete karşı çıktı. Ayrı bir bölüm oldu ya hükümet yıkıldığı için.
Tamam, biz de onlara katılalım. Biz de onlara katılalım.
Sıvat Okan dedi kanka sence katılabilir miyiz? Adamlar gittiğimiz gibi sıkarlar yani. Sanmıyorum öyle bir şey olabileceğini.
Abi.
Bunların arasından birkaç kişiyi öldürüp.
Aa telsiz telsiz. Alo.
Abi duyuyor musunuz bizi?
Duyuyoruz.
Evet, sendeyim.
Biz Furkan'la Şerif Karakolu'na geldik de Omar'ın adamları var burada. Birkaç tane.
Nasıl? Kaç tane?
2-3 tane var abi, tam göremedim. Arkada da olabilir.
Tamam geliyoruz hemen geliyoruz bekle. Oradayız 2 dakikaya.
Tamam. Bekle oğlum. Az kaldı.
Mahmut bana mermi uzatsana. Şu keleşi dolduracak mermi yok bende.
Uzattım al.
Ah tamam.
Cebine koydum.
Tamam tamam. Hızlıca gidelim bir şu ayaklar neyin nesiymiş. Bizimkiler. Neredesiniz tam olarak ne taraftan gelelim? Yer söyleyin de ona göre adamlar nerede bir de yakalanmayalım adamlar ayaküstü.
Abi.
Şerif Karakolu'nun içindeler abi, etrafında nöbet tutuyorlar. Bir tanesi çatısında, bir tanesi arka tarafındaki garajında, bir tanesi de yan taraftaki garajda olabilir.
Ha. Tamam geliyoruz tamam.
Biz tren yolunun oradayız.
Oradayız.
Tren yolundan yukarıya çıkınca tahta odunlar var, oradayız.
Tamam tamam geliyoruz bekle. Oğlum buraya ne olmuş la Mahmut?
Dikkat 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 dikkat.
Tamam. Sıkıntı yok. Tren yolu dedi değil mi o? Gel şuradan gidelim.
Aynen.
Yoldan gitmeyelim, ne olur ne olmaz. Yamyama falan denk geliriz, bir de onlar şipler.
Dağıtalım mı ya şu Ömer'e?
Ömer'i senin ayağın iyileşince dağıtacağız zaten her türlü.
Ömer'e. Ben iyiyim şu anda. Çekip tak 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 vursak adamlarını.
Topallıyorsun hala oğlum ya.
Ya o kadar da olur artık, yapacak bir şey yok. Mermi yedik sonuçta.
İyi tamam, 1-2 güne söz. Direkt evini basacağız onun.
Şu otokonu da alalım artık.
Buradan gitmesek mi ya? Çok dar geldi. Buraya vallahi zombi sürüsü falan varsa sıkışır kalırız. Şu yoldan gidelim bari.
Mırmır var mıdır acaba buralarda?
Oralara bakacağız zaten. Şimdi bakmayalım. Bizimkiler acil çağırdı ya. Yarın bakarız. Ama yarın neyse hallederiz onu da ya.
Her yer ne kadar boş değil mi?
Buralara hiç gelmedik biz, biliyorsun değil mi?
Gelmedik mi hiç?
Gelmedik buralara. Sadece şerif yerine girdik gittik. Bizim buraları gez... Baksana. Burada tır olabilir. Lan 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 dur dur. Şerif karakolu.
Bizim çocuklar nerede?
Tren yolundayız dedi. Buradalar herhalde. Aha.
Ha buradalar, dur.
Ha buradalar buradalar.
Cesur hav hav cesur hav hav. Köpek cesur.
Aha sesleri geliyor. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Ha bu şey yapmıyoruz ya. Bak Tayyip bulduk nasıl?
Ne buldunuz?
Tayyip mi?
<laughs> Hayır mi?
Tayyip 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 Tayyip.
Evet Tayyip. Pardon yanlış oldu. Oğlum siz hani içeri <laughs> girecektiniz. Burada ne yapıyorsunuz? Tayyip manyip Tayyip.
Abi silah onların adamlarını görünce.
Ya, sen bak bakayım benim elimdekini görüyor musun elimdekini?
Bu ne oğlum?
Ben elimdekini ben bunu içeri mi gireyim? Ne istiyorsun sen benden?
Doğru diyor adam.
Bak ne bulduk beyler. Keleş bulduk.
Aa bizim bir tane daha M4'ümüz vardı.
Kalaşnikov.
Bunlara verelim.
Uf, keşke benim.
Hangisini vereceğiz?
Furkan'a verelim. Sur sen yenisin, kusura bakma.
Neyse beyler artık gidelim.
Adam var oğlum tepede.
Ne yapıyor onlar?
Çekil çekil çekil. Şu buggy.
Abi ben size söyledim ki silah.
Vuralım mı bunları?
Vuracağız. Yakınlaşıp vuralım. Buradan vurursak diğerlerini vuramayız.
Bence kaçamazlar.
Üstteki maymun mu?
Arabaların tekerini patlatırız. Üsttekini vuruyorum.
Yok kaçacaklarından değil.
Hadi oğlum silahlarınızı alın.
Yola indiğimiz gibi vur çünkü bizi görecek. Vur. Vur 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 vur. Lan mermim yok. Dur. Sıkın sıkın.
Çatıdan düştü lan. Aferin lan kim vurduysa.
Dur dur dur. Sıcak çatışma, sıcak çatışma. Gir içeri gir içeri gir içeri gir. Açıktayım açıktayım. Koruma ateşi koruma ateşi acil. Aa! Götümden vuruldum oğlum.
Ben tarıyorum. Fütursuzca tarıyorum.
Tara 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 tara. Düştü bir tanesi düştü tamam. Biri düştü.
Yakınlaşıyorum.
Temizledim abi ben çatıdan.
Tamam helal sana.
Of, of ben tıkanıp kaldım ya.
La oğlum bu daha yeni geliyor ya. Tövbe tövbe.
<laughs>
Ölmüş mü? Aa bu da ölmüş. Vurmuşum bunu da.
Etrafa bakın, etrafa bakın. Başka biri var mı? Bakın hemen.
Ay maşallah öyle hapşırdım.
Bakın etrafa bakın. Tamam, şunu biri zannettim anasını satayım. Yok kimse. Dön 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 dön.
Vallahi hayır hiç şey demiyorsunuz ha.
Alıyor muyuz arabayı?
Ne diyorsun?
Çok yaşa demiyorsunuz bana hiç. Çok yaşa.
Alacağız tabii oğlum, almaz mıyız? Mis gibi araba la. Baksana şuna Mahmut. Bizim ikimizin yeni araba.
Aynen öyle. Daha bayır tanımayız bunu.
<laughs> Aynen öyle abi. Nokta atış.
Hayır ben sana darıldım hayır. Ben sana darıldım.
Niye?
Bana konuşma. Ben hapşırdım da demin bana çok yaşa demediniz burada. Az mı?
Duymadım lan. Arka taraftaydım.
Az mı?
Çok yaşa Furkan'ım.
Hayır.
Ayrı burası bir bereketti ya. Bir SWAT arabası alıyoruz, bir buggy alıyoruz, bir bunu alıyoruz.
Hala. Şşş, Cesur gir içeriden ihtiyaç neyse al gel. Buradayız biz.
Tamam abi.
Ben de gülüyorum ben de.
Furkan gel.
Neyse ben arabacığıma... Aa, motoru ne yapacağız? Arkasına atan mı?
Alo telsiz telsiz.
Taşıyabilir miyiz?
Denesene bir git yanına. Hadi motoru arkaya atalım.
Alo telsiz.
Ha, dinliyoruz.
Telsiz. Şimdi ben motor sürebilir miyim acaba?
Çok gittin.
Alo.
Sürebilirsin gel.
Tamam. İyi günler.
İhtiyaçları alın gelin buraya.
Abi biz kutuları nerede koyacağız? Araba gitti.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs>
Mahmut sen gitsene şunların yanına. Ben şu buggy'yi götüreyim şunları ha.
Hemen.
Ha gel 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 gel. Alın buggy'ye yükleyin hadi. Furkan motor yukarıda alırsın sen.
Tamam abi.
Biz Mahmut'la gidiyoruz. Ya da bunları yalnız bırakmayalım la. Şimdi bir şey olur bir şey olur.
Abi gerek yok, siz gidin ya.
Yok yok biz de zaten bizim yere mekana gideceğiz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Beraber gidek. Ah motorum ah. Furkan'a mı kaldı benim motor? Duymasın şimdi.
Git bin motoruna.
<laughs> Götürsene beni motoruma.
Hadi.
Furkan.
Buggy'ye bin Furkan.
Buggy'ye bin la, buggy'ye eşek.
Furkan ağlıyor sanırım şu an.
Hemen binelim motoruma da canım motorum.
Yalnız ben bu arabayı çok sevdim. Baksana.
Ben de çok sevdim.
Dağ bayır tanımıyor.
Ama tekerlekleri patlak şu an durmuyor. Vardı ya yedek lastik.
Yok tekerleklerinde sorun yok.
Ananı avradını. Gel gel şunların yanına gidelim.
Hadi yürü.
Oba. Hoppa. Hadi bakayım. Hadi hadi.
Bir dakika durun.
Abi.
Ha.
Abi bir tane de bomba buldum.
Buldun mu? Tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
Dolusu.
Gidelim de onları...
Kaç tane
La Furkan ne yapıyorsun?
Ha? Pardon, pardon.
Mahmut.
eşek.
Dur. Mahmut neye sıkıyordun la?
Arabaya sıkıyordum ya. Vida yok ya.
Ha.
Mermiyi vida olarak kullanıyoruz artık.
Vay anasını. Neyse. Hadi gel gel gidiyoruz, kutuları koyun.
Abi ben doldurdum. Bir tane Furkan'ın elindeki kaldı. Ondan sonra tam oluyor.
Tamam Furkan koy onu da hadi ön tarafına at.
Tamamdır. Abi motoru ben sorayım mı motor?
Olmaz <laughs> ben süreceğim.
<laughs>
<laughs>
Küstüm.
Küsme. Biz gideceğiz ya şimdi bizim mekana. Veririm orada motor sana.
Konuş, küstüm.
Sürersin. Küsme küsme. Ananı durmuyor. Fren tutmuyor.
Neyse devam edin oradan. Geldiğimiz yoldan gidelim ya. Oralar temizdi. Mahmut zombiler var la.
Ben de.
Harbiden sürü toplanmış. O nasıl avradını? Lan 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 lan. Allah.
Allah! Baba araba ne kadar güzelmiş.
Lan ne oluyor? Ben kaldım burada. Oğlum ne yapıyorsunuz? Tamam.
Aha!
Cesur sür.
Aa bak! Seyret!
Öldürün öldürün şunları. Yol...
İleride de var.
Lan. <laughs> Oha nasıl hepsini ezdi lan. Vur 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 vur. Oğlum bana çarpacaksınız yavaş.
O.
Bu ne la kaçıyor.
Ya Allah! Bu zombi yazarken benim yüzümü tokatladı ya.
Devam devam boş verin boş verin boş verin. Devam.
Cordova! Ölüler!
Bitiyor.
Benimki de bitiyor. Gelin gelin ileride benzinlik var.
Vallahi bugün de hava çok güzel ya. Değil mi?
Oğlum buralar çok fena zombi dolmuş. Lan beyler benim benzin bitiyor benzin.
Bizim de bitiyor abi. Az kaldı.
Motor püskürtmeye başladı. Mahmut en yakın benzinlik işaretle.
Ben de.
Artık şeyimiz yok.
Sen beni takip et.
GPS'imiz de yok. Vardı ama yol üstü ya.
Mahmut bizim.
Gel gel şu yan taraftan gel.
Ben buradan geçemem.
<laughs>
Evet.
Ya Cesur dağdan geç, dağdan Cesur.
Ya kalırsın öyle. Kenardan kenardan. Geliyorsunuz değil mi? Telsizden konuşuyorum. Geliyorsunuz mu? Alo.
Evet.
Abi bir silah sesleri geliyor da.
Gelmekteyiz tamam. Yok yok ben o şey başka başka o başka.
Nasıl ya? Ben sıktım duydun mu?
Ha, duydum duydum.
Ya o sürer ses dediği ben yani
Beyler motor kapandı. İttirin arkadan yavaşça. İttir ittir ittir. İttir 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 ittir. İttir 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 tamam. Ha? Ben yön veriyorum ittir. Yavaş yavaş ittir motora zarar verme. Motoru bağırtma.
Hayır!
<laughs> Lan! Bu nereden geliyor oğlum? Manyağa bak.
vallahi dağlı bu ya.
Oha!
Allah!
Ne yapıyor oğlum bu?
Oğlum ya ben de böyle araba istiyorum. Hayır bana da alın bir tane böyle. Ben de
La tavuk var.
Hayır abi.
oh, tavuk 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 tavuk.
Al onu çabuk al kaçmasın.
Hayır abi. Hayır abi.
Al onu yiyeceğiz yiyeceğiz al onu.
Gel buraya gel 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 gel.
Dur.
Tuttum tavuğu tuttum.
Tuttun mu? Al gel gel gel. Akşam yemeği çıktı beyler hadi.
Beyler
Vallahi ben
Hayır abi.
telsizden konuşuyorum. Neredesiniz?
Motoru ittirmeye çalışıyoruz. Sen neredesin acaba?
Abi bekle bekle. Bende benzin bidonu kaldıydı şurada.
Geliyorum.
Benzin bidonu var mı? Ha doldursan ya oğlum ya.
Var var.
O tavuk keseceğiz o tavuğu.
benim bu arada bu sadece bana yeter bu arada. Siz yine fasulye yiyeceksiniz bu akşam.
<laughs> Ya yürü git. Öyle bir şey yok.
Tamam. Ne demek oğlum sen ya?
Lan ne yapıyor bu? Gel artık. Lan Mahmut gel gel artık.
Kanatları ben yerim.
Çok durmamamız lazım.
Abi arabayı öne çekeceğiz.
Yamyamların bölge. Tamam sen doldur öyle doldur.
Abi arabayı doldu abi.
Var. Evcil hayvan. Evcil hayvan buldum.
Doldu mu?
Nasıl?
Oho, tavuğu nereden buldun lan?
Kanka keseceğiz yiyeceğiz.
Hadi basın.
Hadi.
Hayır biz bunu çiftleştirelim lan.
Yok ki çiftleştirebileceğin. Çoğaltı. Aa öldürmesek de şey mi yapsak la? Mahmut? Çiftlik mi kursak?
Emin misin?
Olabilir.
Hayır. Ben çiftleşirim tavukla.
<laughs> Tövbe tövbe ben ne diyorum bu ne diyor. Git bir tane daha tavuk bul.
Yaratık Furkan yapar.
Git bir tane daha bul yap. Çoğalt.
Tavuk kostümü hiç olmuyor mu?
Olmuyor. Tövbe yarabbim.
Oluyor oluyor Furkan sen dene be.
Mahmut dediğini duyuyor mu adamın ya? Tavuğa göz dikti.
Ya tövbe tövbe neyse ya.
O yapar.
Irz düşman.
<laughs> Tövbe. Oğlum bu adam dünü yokmuş gibi sürüyor lan. Mahmut'a baksana.
Ya ben de istiyorum ben de. Hayır bana da bulun ya. Ben de istiyorum.
Öyle kolaysa gel başından kaldığına.
Sen tavuğu yersin bu akşam. Tavuğu ben yiyeceğim. Sana yok tavuk mavuk.
Öyle bir şey yok kardeşim. Atarım seni valla.
Tavuğu yemezsin o zaman.
<laughs> Cesur şunu getir çabuk.
Abi bence Furkan'ı yiyelim akşam yemeğine.
Kampa gelin. Kampa. Mahmut sen ağırlık yapıyormuşsun herhalde la motora.
Ben çok
140 basıyor motor sen yokken.
Ya işte şişman.
Abi benim buggy'e de Furkan yapıyor, basmıyor.
Ya yürü git ya. Kendin 120 kilosun.
<laughs>
Ben 80 kilo hafifçik bir şeyim.
Mahmut nereye gitti oğlum? Bastı gitti.
200 kilosun lan.
Telsizle de konuşmuyor. Allah Allah.
Aa, yok değilim. Ya, hayır bizim tartı bozuk ya. Geçen ben oturdum 300 kilo çıktım. Pardon 200, 150.
Oha!
150 150 pardon.
Bence bozuk değildir yani.
Ya öyle öyle ya bozuk. Onu değiştirelim.
Bozuk değil abi. Ben başka tartı getirdim. Yine çıktı, hatta daha fazla çıktı.
<laughs>
Ya tövbe tövbe üstümde silah kalmış ya. Sniper kalmış. Görmedim. Ondan dolayı 160.
Yürü git, sniper maksimum 10 kilodur.
Sonra çatladı, bu kırıldıydı.
Ya yok.
Kaç kilo çıktı?
300'den fazlaydı.
Ya çok gitme 300 öyle şey mi olur?
Oha.
Yuvarlak olmam lazım öyle şey.
<laughs> Doğru biraz o şeydir, LB'dir.
Öylesi zaten.
Burada kilo yok ya, LB var ya.
Evet öyle. 300 lira kaç ediyor? Bu 140 150 150 kilo ediyor değil mi öyle bir şey?
Evet, evet öyle diyor.
Abi işte
Ya hafif bir şeyim tüy gibiyim aynı.
Aha.
tartmamıştı abi. Tarttığı vakit 250 falan çıkıyordu kilo.
Vay anasını ya.
Ya ne kilosu öyle şey olmaz ya 250 kilo ne?
Tabii bizim erzakları yediğinden belli. Biz besledik herifi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir de teşekkür ediyor.
Allah! Ya bak.
Bu Mahmut nerede ya? Neyse bugün çok karlı bir gündü.
Ha yok mu düşmemiş arkaya kaçmış. Allah çok korktum ya düştü sandım.
Ben bugün kadar karlı bir gün görmedim Mahmut.
Vallahi ben bu arabaya bayıldım.
Araba, telsiz, keleş.
Ben bu arabaya bayıldım.
Tavuk.
Daha bayı tanımıyorum.
Tavuk.
Tavuk.
Tavuk da var. Tavuğu da sayın lütfen.
Hayır gel bak. Hayır atla atla azıcık gezelim.
Allah! Allah!
Bana sal ya azıcık da ben sürem.
Hayır bin bin.
Ya oğlum olmaz öyle. Siz, beyler mayınları döşeyin şu dışarı tarafa.
Tamam, tamam. Tavuğu ezdiniz oğlum. Ne yaptınız?
<laughs> Bir şey olmaz.
Abi tavuğu ezdiniz.
<laughs>
Pişirelim bunu.
Tamam pişirin biz gidiyoruz hadi bay bay.
Bak seyret.
Hadi bakalım bize yap şovlarından. Bir iki tane.
Bak.
Vallahi az önce nasıl sürüyordun? Ananı ananı avradın. Lan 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 lan. Oğlum arabaya hiçbir şey olmuyor. Nasıl sekiyor araba?
Araba çok iyi ya.
Ceylan gibi lan. Yemin ederim dağ ayısı bu araba.
Baksana.
Lan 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 lan. Cam kırıldı. Ana! Ah. Mahmut Sürcen arabanın sol gözüne tüküreyim.
Telsiz kontrol. Tavuğu pişirdik.
<laughs>
Neredesiniz? Alo. Oh. Alo.
Yem, <laughs> bizi bekleyin. <coughs>
Allah Allah.
Mahmut ağzına sıçayım senin.
Yok yok hadi.
Bok bir şey yok. Araba yamuldu lan, önü yok arabanın.
Hallederim gel gel. Bir
Allah Allah. Neyse bas git ya, gidelim bari. Yapma yapma artık yapma. Yapma yapma. Lan. Tamam tamam yeter vallahi yeter yeter tamam ben aldım adrenalini köküne kadar. Gidem artık. Yeter yeter. Mahmut kapı düşmüş lan.
şey olmaz bir şey olmaz.
Onu da bulursun sen. O parçayı da bulursun.
Gider alırız.
Neyse gidem artık ya. Araba 2 dakika önce tapasağlamdı, ne hale geldi.
Nerede bizim yer? Nevrim şaştı.
Evrini döndürdüler ha. Ya bu araba nasıl tamir olacak artık ben bilmiyorum. Of. Bunu da buradan geçirirsen helal olsun. Vallahi helal olsun. Lan. Oğlum tavuk domuz olmuş. Dönüyor. Bu ne oğlum? Mahmut bu ne?
Oğlum ne yapıyorsun sen? Furkan.
Ha?
Furkan bu ne oğlum?
Oğlum bu ne?
Bu ne? Bu nereden geldi? Bu ne?
Lan!
Bu ne?
Lan!
Oğlum bu ne?
Lan ne oluyor? Lan vur şunu!
Oğlum tövbe estağfurullah ya, bu nereden geldi?
Oğlum gözlerini kıpkırmızı bu. Oğlum bu zombi. Furkan sen salak mısın? Nasıl uyuyorsun ya?
Nereden bu? Of ben gitmem lazım, tuvaletim geldi.
Tövbe tövbe.
Neyse ben bu arabayı çekip birazcık uyuyacağım.
Alın şunu atın. Cesur al şunu at ya. Şu kapının girişlerini kontrol edin ya. Kitleyin bir şeyle. Nereden girdiyse.
Abi bunu Furkan aldıydı içeriye.
Neden aldı?
Bulduydu. Bayır domuzu falan dedi. Tuttu.
Tövbe tövbe. Allah'ım ya Rabbim ya.
Mahmut nereye gittin?
Ben yatmaya geçtim, çatıdayım. Hadi Allah'a emanet.
Tamam hadi görüşürüz. At o domuzu da. Mayınları ne yaptın?
Yerleştirdik abi.
Nerelere yerleştirdin göster de basmayak.
Abi gel.
Şu yan taraflara yerleştireydin özellikle.
Yerleştirdim. Salaklar buradan geçiyor diye.
Doğru, iyi yapmışsın. Düz yoldan gitmeyi bilmiyorlar zaten. El bombası var mı?
Bir de şurada
Kaç tane var?
bir kutu vardı ondan da.
Ne yapalım biliyor musun? Gel benimle. Daha mayından var değil mi?
Var var. Yarısı duruyor.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Evden çıkarken şuraların toprakların altına koy, tamam mı? Mesela gidiyoruz ya hep beraber bir yere.
Mayınları mı?
2 dakika dur buraya böyle arabadan in hemen 2 dakika mayınları at buraya. Dönüşte tekrar biz kaldırırız. Tamam mı?
Tamam abi.
Tamam. Sen ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim.
Eti dinlendiriyorum. Tavuk yaptık yukarı duruyor. Bu nerede? Ne zaman geldi Cesur, hiç görmedin mi?
Gel bir ısıtalım tavuğu.
Tavuğun yarısını bitirdi abi bu arada.
İt oğlu it ya.
Göğsün yarısını tek de gömdü.
Ya Cesur sen benim soruma cevap versene. Benim yanıma domuz ne ara yattı? Ne oldu? Ne değişti?
Sen almadın mı? Uf, bayır domuzu deyip aldın yanına.
Neyse hadi getirin siz yemekleri. Yiyelim, acıktım vallahi ya. Of oğlum çok yedik ya. İyi de sohbet ettik vallahi, sardı. Ateş
Evet abi.
Vallahi yani.
başında yemek.
Bu...
Neyse ben beyler yatıyorum. Yoruldum. Bugün bir gece biri devralsın nöbeti.
Ben tutarım abi.
Tamam. Hadi ben yatıyorum.
Lütfen.
Furkan sen de yat şu şeylerin kampa. Arkadaki kampa.
Tamamdır tamamdır.
Hadi iyi geceler.
Hadi.
Ay ay. Vallahi yorucu gündü. Şöyle Mahmut'un yanına kıvrılalım.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.